Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Beşte ilk müdahalesi yapılmış olup gece üçte kontrol altına alınmıştır.
Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle iki bin on dokuz yılından itibaren ülkemizde on bir Kasım Milli Ağaç, Milli Ağaçlandırma Günü olarak ilan edildi ve her sene milyonlarca ağaç fidan dikmeye başladık. Şükürler olsun bu sene de katlayarak fidan dikeceğiz. Bu sene kişi başı seksen dört milyonluk nüfusa sahip bir ülkemizin kişi başı üçer fidan dikilmesi kararı alınmış ve iki yüz elli iki milyonluk bir fidanı inşallah toprakla buluşturacağız ve geleceğe nefes olacağız. Gerçekten önemli bir rakam. iki yüz elli iki milyon dile kolay. Bunun teker teker yerinin hazırlanması, fidanın hazırlanması, yerine dikilmesi, bakımının yapılması ve geleceğe taşınması çok kolay değil. Aslında karşımızda hem yangınlarla mücadele eden hem de ormanlarımızı koruyan ve ormanlarımızı geliştiren çok büyük bir kahraman ordu var. Kahramanlar ordusu var. Orman teşkilatımızı en aşağıdaki arkadaşımızdan en üstteki yöneticimize kadar herkese teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Gerçekten büyük gayretler içerisindeler. Şu arkamızda gördüğünüz, içinde bulunduğumuz saha maalesef altı Kasım, altı Ağustos itibariyle maalesef yandı. Buradaki arkadaşların çoğu o gün yine buradaydı. Bizler geldik, milletvekillerimiz, kurumlarımızın neredeyse bütün amirleri, yöre halkı buradaydı. Gönüllü arkadaşlar canla başla gelip burada gayret gösterdiler. O zaman hatırlarsanız ülkemizin birçok yerinde, özellikle Akdeniz ve Güney'de birçok ormanımızda yangınlar vardı ve maalesef çok büyük alanlar yandı, kaybettik. Bizim de şu arkamızda gördüğünüz alanda kırk sekiz hektarlık bir alan maalesef yandı. Ama şükürler olsun devletimizin gücü, bakanlığımızın imkanları ölçüsünde kısa sürede hazırlıklar yapıldı ve şimdi bugün itibariyle inşallah buranın fidanla buluşmasını sağlayacağız ve kısa sürede de eski haline gelmesi için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Tabii fidanı dikmek yetmiyor, korumak da gerekiyor, geleceğe taşımak gerekiyor. Bugün altmış bir bin fidanı inşallah burada Karabük merkezde toprakla buluşturacağız. Değişik çeşitte fidanlar var. otuz yedi bin Ovacık ilçemizde, beş bin beş yüz on Eskipazar ilçemizde, Safranbolu ilçemizde yirmi bin, malum biliyorsunuz orada e, aromatik bitki e, şehrimiz var. Orada değişik e, fiden e, aromatik bitkiler var. Onlarla ilgili yirmi bin bir e, ilave dikim olacak. E, Yenice ilçemizde bin, Eflani ilçemizde yedi yüz ve toplamda yüz yirmi beş bin iki yüz on ağaç inşallah bugün e, birkaç gün içerisinde toprakla buluşmuş olacak.
Geliştiren hanımefendinin ismiymiş Leylan diye. Bir Fransız bayan.
Hadi bakalım.
İki ağaç türünü karma yaparak.
Çiftçi olan benim, o değil ya.
Evet, evet.
Sizler de görüyorsunuz değil mi?
Geri gel oğlum sen. Geri gel.
Sizler de seyrediyorsunuz değil mi?
Geri gel yavrum.
İki yere de diktim. Tamam. Buraya da buraya da.
İyice şey köklerini kapat iyice. Köklerini.
Bana da verir misin onu? Teşekkür ederim.
Tamam, tam dolmuş. Şimdi suyunu ver kenarlarından.
Ne bileyim.
Ağaç dikmeye geldik. Yanan ormanlarda e, ağaçlar gitmişti. Biz de ağaçları çoğaltmaya geldik. Biraz daha duyarlı olsunlar. Bazen mangala geliyorlar, ateşi açık bırakıyorlar. E, söndürmeden gidiyorlar. Yani bir şey olmaz demeyip daha duyarlı olabilirler yani. Söndürsünler, dikkat etsinler. Sonra ağaçlar boşa gidiyor. Bizim gelip dikmemiz güzel bir şey ama onların böyle kötü bir şey yapmaları iyi değil yani. Böyle duyarsız olmaları kötü bir şey.
Siz de öğrenciler olarak geldiniz buraya.
Evet.
Fidan dikiyorsunuz.
Evet abi.
Nasıl öğrendin mi fidan dikimi nasıl?
Öğrendim, öğrendim.
Kolay mıymış?
Kolaymış. Bayağı kolaymış. Güzel hem de. Önce kazıyoruz abi. Sonra böyle plastikleri var. Plastiklerden çıkarıp koyuyoruz. Sonra dibini tutup bastırıyoruz. Sonra su döküyoruz. Bitiyor.
Bir sürü su da verdik onlara. Buna da biraz daha verelim. Bunun da çok suyu olsun. Harika.
Alican Öztürk, İmam Hatip Ortaokulu. Tebrik ediyorum ya.
Bizim beşinci.
Sizin beşinci.
Tek başıma.
Zevkli mi?
Evet.
Çok zevkli değil mi? Çok güzel. Hadi dikelim mi Oğuzhan? Hadi.
Tam buraya götür.
Kalk Berat.